Efendim ben fazla konuşmayacağım. Sözü üstadına bırakacağım. Sizi tebrik ediyorum.
Estağfurullah, çok teşekkür ediyorum.
Sizi tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bizler sizi tanıdık. Tekrar kendinizi bir tanıtın efendim size.
Ben Yusuf Emin. Makedonya'da doğdum, Türkiye'ye okumaya geldim, kaldım. Televizyonculuk hayatı, gazetecilik hayatı, meslektaşız tabii ki bir konuda. Sahne hayatı devam ediyor. Bu gece Bafra'daydık. Kosovalılar Derneği'nin davetlisi olarak. Birbirinden güzel insanlarla birlikte olduk. Çok mutluyuz. Size çok teşekkür ederiz. Her an, her saniye bizimle birlikte olduğunuz o güzel programı kıymetli Bafralılara sizin ekranlarınız aracılığıyla yansıttık. Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir akşam oldu. Ben inanılmaz güzel bir sinerji, enerji aldım herkesten. Herkes çok eğlendi. En azından öyle hissettim. Ben şahsen çok eğlendim. İnşallah en kısa zamanda tekrar Bafra'da sizlerle birlikte buluşma ümidiyle.
Biz de Bafra 55 farkıyla sadece Bafra değil, tüm Türkiye ve Avrupa'daki Bafralılara ve bölge halkına bunu canlı olarak sunmanın da mutluluğunu yaşıyoruz. Bu mutluluğu da sizler bizlere ilettiniz, yaşattınız. Bizler gerçekten Bafralılar adına sizlere teşekkür ederiz.
Şahane bir şey, zaten ben sahnede de söyledim. Çok teşekkür ediyorum. Her saniye bizlerle birlikte oldunuz. Buradan dünyanın her yerinde bizi izleyen, nerelerden bizleri izliyorlarsa bütün Bafralılara şöyle kucak dolusu sevgiler gönderelim.
Arda'ya?
En çok Arda'ya. Arda yoruldu garibim, beni sahnede bir sağa bir sola takip etmekten canı çıktı çocuğun.
Evet.
Vallahi bile helal olsun. Tebrik ediyorum Arda. Teşekkür ediyorum. Bütün Bafralılara selam söylüyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Evet. Merhabalar.
Merhabalar, ben de İlire İsmaili, Kosova'dan geliyorum, Gilan'dan. Ben de Yusuf kadar belki güzel konuşamam.
Estağfurullah.
Yeni yeni Türkçe öğrenmiş oluyorum. Çok güzel bir geceydi bu akşam. Gerçekten ben de çok keyif aldım Yusuf gibi. Ben de gelin olarak İstanbul'a geldim.
Oo, hayırlı olsun.
Kosova'ya <laughs> teşekkür ederim.
<laughs>
Kosova'ya git gel yapıyorum işte Kosova, İstanbul. Bafra'da Samsun'a ilk defa geldim ve gerçekten Yusuf dediği kadar varmış. Çok güzel bir enerji, çok güzel insanlar. Umarım hep böyle daha güzel konserlere birlikte olacağız.
Sizler de güzelsiniz ama bu akşam bizleri duygulandırdınız, <laughs> ağlattınız, o bir hikaye anlattınız.
Reco. <laughs> Aynen.
Reco'nun
Aynen.
Rejo.
hikayesi gerçekten
O Karadeniz parçasını söylemeniz de apayrıydı.
çok teşekkür ediyorum.
Sizlere Bafralıların, bölge halkının, hepimizin en kalbi şükranlarını sunuyoruz.
<laughs> Ben
Çalışmanızda başarılar diliyoruz efendim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
çok teşekkür ediyorum hepinize.
En çok Arda'ya. <laughs>